Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. Aynı zamanda YouTube katıl üyeliklerini inceleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz? Bunlara bakalım. Beyaz kuzgun ruhu geldi. Sihire güvenin dedi. Kılıç onlusuyla beraber biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişi için. Zorlayıcı bir sürecin içerisinden geçmiş olarak görünüyor ve burada çevresindeki insanlardan yara almış olabilir, sıkıntılar yaşamış olabilir, arkasından işler çevrilmiş olabilir. Ciddi şekilde bir yıkım hali içerisinde diyebiliriz. Çok zorlayıcı olayların içerisinden geçmiş olarak görünüyor ve şu an bir çözüm arayışı içerisinde. Ve buradaki çözüm arayışı ama birazcık şey bir enerji. Kuzgun ruhuyla beraber burada sanki imkansız diyebileceği, yani burada yaşadığı durum her neyse o kadar büyük bir çöküntü içerisindeyim ki buradan nasıl çıkarım, işte bir mucize olmalı ki ben bu alandan çıkabileyim dediği bir sürecin içerisinde aslında aklınızdaki kişi çok zorlayıcı bir süreçten geçmiş olarak görünüyor. Ama unutmamak gerekiyor ki kılıç onlusu gibi bitiş kartları her zaman, her bitiş yeni bir başlangıcın anahtarıdır. Her bir bitiş yeni bir başlangıca kapı açar. İlk etapta çok zor gelebilir hepimize ama sonrasında iyi ki de bu deneyimi yaşamışız deriz. Burada da böyle bir enerji var. Dönüşüm, gözlemci ve terk etmek kartıyla beraber. Şimdi hayatında ciddi bir değişim ve dönüşümün olması gerektiğine dair inancı var. Çok ciddi bir kaosun içerisinde aslında. Neden? Kutsal adam. Harekete geçmek, kendi hayat amacını fark etmek ve bu alanda ilerlemekle ilgili sıkıntılar yaşamış olabilir. Harekete geçmesi gerektiği yerlerde harekete geçmemiş olabilir ve bunun karşılığını alıyor olabilir. Şimdi kutsal adam kartına da baktığımızda genel olarak manevi tarafı hep yok saymış biri olabilir. Şimdi sihire güvenin de dedi ya, şimdi buradaki hissettirdiği şey şu. Hep bir şeyleri yok saymış olabilir, manevi durumları. Şimdi mesela bazı insanlar böyle işte maneviyatı ya da spiritüel şeyleri böyle yok sayıyor ya da Kendilerine göre böyle bir dalga geçme gibi bir durumun içerisine giriyor ya. Ya da işte mesela birçok insan işte ya işte evrene göndereyim evrenden gelsin diye böyle küçümser bir tavırla bir dalga geçme durumu içerisinde ya. Alttaki o duyguyu durumu bilmediği için. Şimdi bununla yüzleşmeye başladığı bir sürecin içerisinde böyle bir kişi ise sistem ona diyor ki bak sen bunları söyledin, düşündün ya da bunları dillendirdin. Hadi bakalım karşılığını al. Ve buradaki deneyim onun hayatında bu zamana kadar o işte belki dalga geçti, belki yok saydı, belki inanmadığı durumu ona gösterecek, ona tattıracak diyebiliriz. Şimdi bunun yanı sıra gözlemci ve sihirbaz kartıyla beraber kafasında birçok soru işareti var. Genel olarak ama bu kişinin şimdi sihirbaz kartı da işte enerjidir vesaire bu tarz durumlara karşı çok önyargılı biri olabilir ve bunlarla sınanıyor olabilir şu an. Kendi alanını koruyamıyor olabilir, negatif durumlara çok fazla maruz kalıyor olabilir. Hayatının ciddi bir değişim ve dönüşüm aşaması içerisinde olduğunu yavaş yavaş anlamaya başlayan bir enerji var. Terk etmek ve affetme kartıyla beraber. Şimdi burada özellikle terk edilme ile ilgili bilinçaltı durumları olabilir. Hayatında sürekli aynı durumlarla karşı karşıya kalmış olabilir. Terk etmiş olabilir ya da terk edilmiş olabilir. Artık bu konudaki durumu net anlamaya başladığı bir süreçten geçecek ya da geçiyor olabilir. Buradaki deneyim ona bu alanı gösteriyor olabilir. Şimdi tabii ki burada inançlarla ilgili hiçbir zaman bir şeyde bulunmam. Böyle bir şeyim zaten yok. Herkes neye inanıyorsa o. Çünkü benim inandığım şey şu. Siz inandığınız işte duruma ya da enerjiye işte Tanrı dersiniz, işte başka bir şey dersiniz. İşte diğeri evren der, diğeri başka bir şey der. Fark etmiyor. Oradaki o kutsallığa inanmaktır benim için değerli olan, öyle söyleyeyim. Herkes hiçbir şeye de inanmayabilir. Ona da bir şeyim yok, saygım sonsuz ama demek istediğim işte genel olarak işte şu bu diye ayrım yapmaya gerek yok. Burada böyle genel bir farkındalık oluşumu var diyebilirim. Burada manevi tarafın yani bazen insanlar arar ya, ya hadi bir sürpriz olsun, hadi bir mucize olsun da işte kanıtlansın, göreyim gibi. Böyle bir durumun içerisinde olacak diyebilirim. Umarım burayı <laughs> anlatabildim. Biraz spiritüel bir enerji var burada. Yani genel olarak baktığımızda hiç olmaz dediği ya da hiç böyle olmamalıydı dediği şeyleri deneyimlediği bir süreç olabilir.
Dedik ve devam edelim. Farklı bir enerji hissettim ama. Özellikle şunu söylüyorsanız ya böyle şeylere hiç inanmaz. İşte bazı insanlar çok işte sayısal verilere ya da başka şeylere, kanıta ihtiyaç duyar ki ben de böyle biriyimdir. O yüzden Joe Dispenza benim için çok kıymetlidir. Birçok kişi var bu şekilde ama örneğin siz de böyle kanıta dair bir şeyler arayan biriyseniz, sayısal veriler sizin için kıymetliyse Joe Dispenza'yı okumanızı, işte videolarını takip etmenizi isterim. En başta hayat hikayesini kesinlikle bilmelisiniz. Tüm bakış açınızı değiştirecek bir hayat hikayesi var. Ve onu genel olarak böyle dikkat etmemin birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur zaten ama benim için önemli olan en önemli noktalardan biri sayısal verilerle konuşması, kanıtlaması diyebiliriz. Özellikle işte insanların çok böyle önemsemediği, hani basit gibi gördüğü hayal kurmak diyoruz ya, görselleştirmek diyoruz vesaire. Bu alanlarla ilgili yaptığı çalışmalarda özellikle sporcularda çok ciddi çalışmaları var. Joe Dispenza çalışırken genel olarak işte örnek olarak sporcuların işte kas oranları işte vesaire vesaire böyle tıbbi olarak analizini çıkarıp daha sonra çalışmalar yaptıktan sonraki analizlerini karşılaştıran çok ciddi çalışmaları var ve bu öyle bir şey ki yani şu kadarını söyleyeyim, çok ayrıntıya girmeye gerek yok. Sadece görselleştirmeyle çalışma yapan bir sporcularla fiziki olarak antrenman yapan sporcuların aşağı yukarı aynı değerde gelişme gösterdiğini kanıtlamıştır. Birçok araştırması var tabii ki, bir tanesi sadece bu. Bu da çok kıymetli bir bilgi bence. Dedim. Demek ki bugün <laughs> Joe Dispenza'dan bahsetmemiz gerekiyor. Kendin olma alışkanlığını yenmek de sanırım harika bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ederim. Müthiş bir kitaptır dedim. Devam ediyorum. Şimdi ayrıntılı bakarsak bugün hayatında neler yaşayabilir dediğimizde iş hayatıyla ilgili biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. İş değişikliği yapmak istediği bir süreçte olabilir. Ya da güvendiği kişilerle yolları ayrılacak olabilir iş hayatında. Güven konusuyla ilgili biraz sıkıntılı bir süreç olabilir iş hayatıyla ilgili. Bu kılıç onlusunun yansıması, yani kılıç ikilisinin yansıması kılıç onlusu da olabilir, öyle diyelim. Burada özel olarak güven duygusunun ciddi şekilde sarsıldığı bir durum var diyebilirim. İşi bırakmış olabilir bazıları, bırakmak istiyor olabilir ya da iş arkadaşları dediğim gibi işten ayrılmış ya da ayrılma gibi bir durumun içerisinde olabilir. İş hayatı birazcık karışık diyebiliriz. Bu konular onun gündeminde bugün.
Sizin arasında neler olabilir dediğimizde para şövalyesi ve öfke kartı. Şimdi şu an enerjisine baktığımızda biraz sessiz sakin bir enerji olabilir ama içte ciddi bir öfke durumu var. Yaşadıklarınız olabilir, işte sıkıntılı süreçlerden kaynaklı olabilir. Bazı konularda sizi haksız görüyor olabilir örneğin gibi gibi. Ama şunu söyleyebiliriz, para şövalyesi bekleme enerjisidir. Şu an biraz daha böyle kendini çekip bekleme durumunda olduğunu söyleyebiliriz ikili ilişkinizle ilgili. Görüşmeye devam ediyor olabilirsiniz, iletişiminiz devam ediyor olabilir ama burada beklediği bir şey var. Özellikle buraya uyan arkadaşlarım alsın. Siz çok öfkeli biriyseniz ya da şöyle diyelim, örneğin kaygılı bağlanan biriyseniz normal hayatınızda çok fazla böyle öfkeli değilsinizdir. Daha çok sakin enerjilerde olursunuz ama tetiklenme durumlarında, yani orada size gelen mesajlar, sistemin akıttığı mesajlar ya da karşınızdaki kişiden beklentilerinizi alamama gibi durumlarda işte o daha önceki travma ya da negatif yaşadığınız olaylara benzer duyguları hissettiğinizde, yani tetiklendiğinizde öfke durumu ortaya çıkıyor olabilir. Birçok kaygılı bağlanan kişi şunu söyler: ya ben aslında çok sakinimdir ama ya damarıma bastığında ne dediğimi şaşırıyorum. İşte olmayacak şeyler söylüyorum, sonra da çok pişman oluyorum derler. Genelde de pişman olunur zaten. O yüzden kaygılı bağlanma stiline sahip olan kişilere daha çok böyle sakin kalmaları gerektiğini, ama bunu da şöyle, yani demekle tabii ki olmuyor ama tetiklendiğinizi anladığınızda, öfke durumu ya da kaygılarınız artmaya başladığında ilk etapta kendinize şunu söyleyebilirsiniz: Dur, şimdi sen kaygılı bağlanma stiline sahip olduğun için bu stilden kaynaklı, senin bu bağlanma durumundan kaynaklı bu kaygıların artıyor. Biraz sakin kalmaya çalış, hemen tepki verme, durumu değerlendir denilir. Kaygılı bağlanma stiline sahip kişilerde şöyle bir enerji vardır. Aslında çok güzel bir hediyedir. Sezgileri çok iyidir. Yani hemen aslında anlayabilirler. O açıdan birçok kişi böyle işte senin hissettiğin doğru değil, sen kaygılısın, kaygılı birisin zaten gibi bir yaklaşım olabiliyor bazen ama böyle değil açıkçası. Yani siz kaygılı biriyseniz ve bir şeylerden şüphelenmeye başlıyorsanız, hepsi için tabii ki değil ama orada evet bir enerji oluşuyordur, bir şey vardır. Ama bu illa mesela aldatıyor mu acaba'ya giren bir kişi için illa aldatıyor anlamına gelmez. Ama enerji olarak sizden yavaş yavaş uzaklaşıyor olabilir. Bunu hissediyor olabilirsiniz. Ama burada önemli olan bu sezgiyi aldıktan sonra, bu bilgiyi aldıktan sonra burada neyi görmem gerekiyor ve neyi şifalandırmam gerekiyor olarak bakmaktır. Sizden uzaklaşmaya başlayan bir enerjiyi siz beni aldatıyorsun, işte hayatında başka biri mi var diye Öfkeyle o kişiye gittiğinizde, şimdi o kişi zaten biraz soğuma enerjisine geçtiyse bu davranışla beraber daha da o enerji kopmaya başlar. Yani daha da uzaklaşmaya başlar sizden. Ve burada aslında siz o süreci hızlandırmış olursunuz. O yüzden sakin kalmaya odaklanmak gerekiyor. O enerjinin kopmaya başladığını ya da uzaklaşmanın olduğunu gördüğünüz noktada nasıl şifalandırabilirim alanına bakmakta fayda var diyebilirim dedim. <laughs> Devam edelim. Şimdi burada özellikle ben böyleyim diyorsanız, ya ben normalde çok sakinim ama işte bir şeyler olunca çok öfkeleniyorum diyorsanız, aklınızdaki kişinin kafasında çok ciddi bir soru işareti oluşturuyor olabilir bu öfke durumu. Ve bu yüzden şu an sessiz kalarak sizin bu durumunuzu ölçüyor olabilir. Buraya özellikle uyan arkadaşlarım dikkat etsin. Bunun dışında hayır ben böyle biri değilim, böyle tepkilerim yok diyorsanız da kendisi içten içe size öfkeleniyor olabilir. Ama doğru zamanda harekete geçebilmek adına bekleyen bir enerjide. Şüpheleri varsa bunların doğru olup olmadığını sorguluyor olabilir. Ya da sizinle devam etmek istiyorsa yine harekete geçebilmek için doğru bir zamanı bekliyor olabilir. Aile hayatıyla ilgili neler olabilir dediğimizde korku ve para prensi geldi. Tılsım prensi çözülemeyen sorunların çözülmesidir. Karanlığın aydınlanmasıdır. Burada korktuğu konularla ilgili özellikle aileden birilerini kaybetme korkusuyla ilgili bazı şeylerle yüzleşecek olabilir. Bazı korkularının sebebinin aileden geldiğini ve bunun neden olduğunu anlayacak olabilir. Ve genel olarak bu tarz korkularını, tedirginliklerini aile içerisindeki durumlarla ilgili çözmeye çalıştığı bir sürecin içinde. Bağlanma stilleri çok kıymetli. Lütfen, birçok video var. YouTube'da birçok çalışma var. İzlemenizi isterim. En azından kendi stilinizi belirlemeniz çok kıymetli. Genel olarak kendi stilinizi belirledikten sonra karşınızdaki kişi de aşağı yukarı belli oluyor hangi stile sahip olma durumu, ama ayrıca de böyle yine kendi stilinizi belirlediğiniz gibi karşınızdaki kişinin de hangi bağlanma stiline sahip olduğunu belirleyebilirsiniz. Belirlemek ne katkı sağlar size? Neyi neden yaptığınızı, hangi duyguları neden hissettiğinizi ya da karşınızdaki kişinin neden böyle bir enerjide olduğunu anlayabilirsiniz. Örneğin siz anlam veremezsiniz karşınızdaki kişinin davranışına ama örneğin bir ilişkiye başlıyorsunuzdur, çok heveslidir ama sonra yok oluyordur. Ya da hemen soğuyordur ya da gerçek bir ilişki istemediğini sürekli dillendiriyordur mesela. Şimdi buradan baktığınızda aslında sizin hayata bakış tarafınıza, bakış açınızdan anlam veremediğiniz noktalar olabilir ama karşınızdaki kişinin bağlanma stilini gördüğünüzde ve o bağlanma stilinin içinde hangi duyguların olduğunu anladığınızda karşınızdaki kişinin neden davrandığını ve ona nasıl davranırsanız daha iyi nasıl olabilir net görebilirsiniz.
Ama en önemlisi en başta kendi stilinizi bilip kendi duygularınızı anlamlandırmaktır. Ve lütfen güvenli bağlanma stiline her halükarda bakın. Çok kıymetlidir. O alana geçmek çok çok önemli. Dedik ve devam edelim. Şimdi aklınızdaki kişinin enerjileri bu şekildeydi. Sizin enerjileriniz nasıl bugün? Kupa yedilisi porsuk ruhu olarak geliyorsunuz. Korkusuz ve cesur olun. Nazar ve yıldız düşüklüğü. Bugün biraz enerjiniz çekilmiş gibi hissedecek olabilirsiniz ama buradaki enerji birazcık da kararsızlıktan dolayı. Bazı konularda karar vermeniz gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Birçok seçenek etrafınızda olabilir. Bu her konu için geçerli. Ve buradaki o seçeneğin fazla olma durumu sizde şu korkuyu yaratıyor olabilir. Ya doğru kararı veremezsem, ya doğru yolu seçemezsem, ya yanlış seçersem. Bu sizin enerjinizi çekiyor olabilir ve harekete geçmenizi engelliyor olabilir. Ve burada sistem aslında size diyor ki evet birçok seçeneğin var ama bunu çok güzel bir şekilde değerlendirip cesurca harekete geçmelisin. Her yolda birçok seçeneğiniz varsa her yolda alacağınız bir ders vardır. Bunu unutmamak gerekiyor ve doğru yanlış ya da doğru yol yanlış yol diye bir şey yoktur. Doğru ya da yanlış diye bir genel manada aslında kavram yoktur. Her yolda, her durumda, her tercihinizde kendinizde görmeniz gereken bir alan ve şifalandırmanız gereken bir alan vardır. Genel olarak enerjinizi düşük hissediyorsanız kafanızdaki o birçok alternatif durumların bu enerjiyi yarattığını bilmenizde fayda var. Bazen de şöyle bir durum olabilir. Bir karar vereceksinizdir ama şimdi ben bu yolu seçersem işte ya şu olur ya bu olur gibi birçok korku senaryosu üretiyor olabilirsiniz bu şekilde. Bunları da ortadan kaldırmanız gerekiyor diyebilirim. Taze başlangıç, nostalji ve üzüntü kartı geldi. Yeni bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Diğer kartlarda geldiği gibi aslında net bir adım atmanız ve cesur olmanız gerektiği mesajı geldi. Geçmişe takılı kalmamalısınız. Burada genel olarak geçmişe bağlı bir enerji olarak geliyorsunuz. Şeyi söyleyeceğim burada. Papirüs kartıyla beraber bakın bazen sürekli sözcüklerden, cümlelerden ne kadar kıymetli olduğundan bahsediyoruz ya. Çok ince bir alan. Belki herkes için geçerli olmaz ama şöyle söyleyebilirim. Bazen insanlar ilişkilerin içerisinde şöyle şeyler söylüyor. Ben seninle olmayacaksam hiç kimseyle olmam diyor mesela. Ya da sensiz olacağıma şöyle olayım böyle olayım diyor. Ve bunu çok basit bir şekilde yani basitten kastım şu, yani söyleniyor, sonra başkalarıyla işte o ilişki bitiyor, başkalarıyla tekrar beraberlikler kuruluyor. Onlara da aynı şey söyleniyor ama şunu unutmamak gerekiyor. Ağzımızdan çıkan şeyler tabii ki kalbimizin frekansıyla beraber enerjilerin de titreşimlerin de uyumlanmasıyla da daha da büyük etki yaratıyor. Bazıları hafif bir etki oluyor, bazıları çok büyük etki. Büyük etkiler zaten hayata direkt yansıyor. Ama küçük etkiler de yansımayabiliyor ya da farklı şekilde görünüyor.
Şimdi burada söylemek istediğim şey şu. Hayatınızın bir alanında bir söz vermiş olabilirsiniz. Papyrus kartı bir anlaşmadır, bir kontrattır. Gerçekten kalpten bu sözü vermiş olduğunuz birileri olabilir. Ve bu sözün sizin hayatınızda şu anki ilişkinize yansımaları olabilir. Buraya dikkat edin. Böyle bir durum var mı? Varsa o alanı şifalandırmak ve özgürleşmek adına çalışma yapabilirsiniz. Çok çok küçük bir kısım için de şunu söyleyebilirim. Ailede geçmişte böyle verilen sözler, tutulmamış sözler vesaireler varsa ki birçok kez söylemişimdir. Üçlü ilişkilerle ilgili örneğin çalışmalar yaparken şunu da unutmamak gerekiyor. Anne ve babanızın evliliklerinden önce başka biriyle bir işte arkadaşlık aşamasında bir evlilik sözü verilmiş olabilir, evlenilememiş olabilir, çok sevilmiş kavuşamamış olabilirler gibi gibi anlaşmalar da olabilir. Onlar da etkiler hayatınızı. Bunları da unutmamak gerekiyor. Bir parantez olarak bunu söyleyelim. Her şeyi diyeceksiniz ama evet, her şey birbiriyle bağlantılı. Üzüntü ve delta kartı. Artık sistem diyor ki farkına var, gör, aydınlan. Evet, üzüntünü hissettiğin o duyguyu yok sayma, kabul et. Ama o üzüntüyü, o yorucu enerjiyi de sevgiyle şifalanması adına gönder. Bu alanı büyütme. Görmeniz gereken birçok şey olabilir hayatınızla ilgili. Ama en çok da burada şunu söyleyeceğim. Özellikle şunu diyorsanız, benim hayatımın bir dönemlerinde de bu şekildeydi. Örneğin iş hayatımda hep bu şeyi çok yaşamış biriyim. Hep bir işe başlayacağım zaman farklı bir iş teklifi olurdu ve hep ikilemin içerisinde kalırdım. Ve bendeki en büyük etkisi şu olurdu. Ya şimdi buna karar verirsem öbürü daha iyi olursa ya da burada mutlu olamazsam şeyi. Ve bu durum genel olarak insanın harekete geçmesine engel olur ve bazen de bir karar alırsınız ama aklınız hala öbüründe kalır. Genel olarak harekete geçmemeniz adına oluşan bir güvenli alan durumudur bu, duygusudur. Harekete geçmeyin, bulunduğunuz alanda kalın diye o seçenekler oluşur ki hep ya da başarılı olmak adına kendinizi zorluklarla mücadele etmeye odakladıysanız eğer, işte hep orada acaba olsaydı daha mı kolay olurdu, işte burada daha çok çalışmalıyım gibi bir inanç oluşabilir. Umarım burayı anlatabildim. O yüzden hayatınızda böyle sürekli ya evet benim hayatımda da hep böyle ikilemler oluyor. Hep biri işte biriyle beraberliğe mi başlıyor, sonra işte eski sevgilim geliyor mesela, örnek veriyorum diyorsanız eğer. Şimdi burada bakmanız gereken şeyler var. Siz geçmişe takılı kalıyor olabilirsiniz ya da başarısızlıkla ilgili korkularınız olabilir. Şimdi burada tabii ilişkiyle ilgili başarı demeyebiliriz burayı. Farklı bir şey de söylenebilir belki ama geçmişe takılı kaldığınız için o yeniye kapı açmakta ciddi zorluklar çekiyor olabilirsiniz. Farklı bir bakış açısı olarak. 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen.
Bugünün mesajını da alalım ve bitirelim. Bugün çok konuşmuş olabilirim. <laughs> Affola. Şimdi biri seçen arkadaşlarım. Para dörtlüsü ve aile kartı. Şimdi tılsım dörtlüsü terk edilme korkusundan bahseder bize. Burada biraz aileyle ilgili korkular olabilir. Kendi ailenizle ilgili de korkularınız olabilir. Hayatınızda ciddi bir yer kaplıyor olabilir bu kaybetme korkusu. Burada işte terk edilme korkusu, kaybetme korkusu çok ciddi bir alan olarak geliyor. Kıskançlık enerjileri de hakim olabilir. Genel olarak günün enerjisinde bu duyguları hissedecek olabilirsiniz. Ya da farklı bir durum olarak da bu duygular ailenizden geliyor olabilir. Yani size ait olmayabilir bu duygular ama aileden bir kişinin duygusunu almış, özdeşleştirmiş olabilirsiniz. Ya da burada ailenin size tam olarak o güveni vermemesinden kaynaklı bu duygunun içerisinde olabilirsiniz. Kaybetme korkusu aileden gelmiş olabilir. Ailenin size yaklaşımından gelmiş olabilir. Bu alanlara bakmanızda fayda var diyebilirim. İkiyi seçen arkadaşlarım. İçe dönüş ve para onlusu. Şimdi ikiyi seçen arkadaşlarım için de aile kavramı genel olarak sanırım bugünkü videoda baskın bir enerji. Siz de aile olmak, mutlu olmak, huzurlu olmakla ilgili inançlarınıza bakmanızda fayda var. Kendi içinize dönmeniz gerekiyor. Kendi hayatınızı değerlendirmeniz gerekiyor. Şimdi bu resmedilişte ben hep bu kartta şeye takılırım, eve takılırım. Burada biraz şey bir inanç vardır. Aman ben mutlu olayım, huzurlu olayım da işte maddi taraf önemli değil gibi. Ama para onlusunda maddiyat bilgisi de vardır bize. Yani bu noktada aslında istekleriniz ve arzularınızla ilgili ve inançlarınızla ilgili güzel bir değerlendirme yapmanızda fayda var. Örneğin şunu diyorsunuz, ya ben mutlu olayım da huzur olsun da para olmasa da olur gibi. Bu tür konularla karşı karşıya kalıyor olabilirsiniz ve bu alanınız etkileniyor olabilir. Burada dikkat etmenizde fayda var. Geçen günlerde yapmış olduğumuz dönüşüm çalışmasında çok güzel bir atölye çalışması oldu. Orada bir çalışma yaptık ve bu videoyu izleyen arkadaşlarımın arasında da eminim vardır. Benim en büyük buradaki şeyim bağlanma stillerini çok fazla dillendiririm. Çünkü bir kişinin ikili ilişkilerle ilgili sorun yaşıyorsa daha çok bakması gereken alan bu alandır. Çok kıymetli bir bilgidir bence bağlanma stilleri. O çalışmada da arkadaşlarımın içinde güvenli bağlanma çıkanlarla o kadar <laughs> bir mutluluk içerisine girdim ki. Çünkü acaba kaygılı mı çıkacaklar durumu çok fazla vardı. Ama orada da artık gerçekten ki kendini de hissettiriyor kişiler. Farkındalığı yüksek, kendi hayatına bakan ve kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarım güvenli bağlanma stili olarak çıktı ve çok kıymetliydi. Oradaki sonuç benim için çok çok önemli.
Çünkü güvenli bağlanma stiline geçen kişiler artık alanını çok daha net görebilen, daha güzel değerlendirebilen kişiler oluyor. Lütfen o yüzden bugünün bağlanma stilleri gibi oldu ama lütfen o alana bakın, çok kıymetli. Bunu tekrar tekrar söyleyeceğim. Sıkılan arkadaşlarım çok özür dilerim. Yapacak hiçbir şey yok. Bir insanın bence ikili ilişkilerle ilgili özellikle sorun yaşıyorsanız, hatta şöyle söyleyeyim, her ilişki, ister iş hayatınızda ister başka bir şeyde, güven bizim hayatımızın temelini oluşturan sevgi gibi konulardan biri. O yüzden bu alanı çok iyi görmeli ve kendinizin enerjisini çok iyi değerlendirmelisiniz. Lütfen bağlanma stillerine bakın. Güven duygunuza bakın. Güven duygusu olmayan bir kişinin hayatta ilerlemesi ve mutlu olmasıyla ilgili çok ciddi engeller vardır. Bunu unutmayın. Kule kartı ve politika üçü seçen arkadaşlarım. Burada da güvensizlik var çünkü. <laughs> Kule ve politika kartı. Genel olarak hayatınızdan bazı şeyler çıkmış ya da çıkacak olabilir. Ama burada şunu söyleyebilirim. Yıkımlar yaşıyor olabilirsiniz. Neden bunları yaşıyorum diye kendinize soruyor olabilirsiniz, sorguluyor olabilirsiniz ama burada çok net şunu söyleyeceğim. Politika kartının birçok anlamı var. İşte olaylara, mevzulara, matematiksel hesaplar, stratejik yaklaşım, işte mantıklı hareket etme gibi ama buradaki enerjisi şu: emin adımlar. Evet, yıkımlar oluyor olabilir hayatında ama sen çok daha farklı bir, çok daha iyi bir versiyonuna doğru geçiş yapıyorsun. Bunun farkına var mesajıdır. Burada şimdi diğer arkadaşlarım için bakması gereken alan olarak söyledim ama özellikle üçü seçen arkadaşlarım burada lütfen kaybettiğinizi düşündüğünüz şeyler, duygular, düşünceler, inançlar, kişiler olabilir. Bu kaybın size çok büyük getirilerinin olacağını lütfen fark edin. Şu an biraz üzüntülü bir halde olabilirsiniz ama çok emin bir adımla güzel enerjilere doğru geçtiğinizi lütfen unutmayın. Burası tebrik istiyor. <laughs> Emin olun her zaman, yani ben buradan nasıl çıkacağım dediğiniz noktada o en karanlık noktadır aslında güneşin doğduğu deriz ya her zaman. Güneşin doğması çok yakın, buna emin olun. Teslimiyette olmak çok güzel şeyler getirir. Farkında olamadığımızda da işte neye inanıyorsanız hiç fark etmiyor. Rabbim bana güzel olaylar getireceğini biliyorum. Bu durumda şu an canımı yakıyor. Bunu diyebilirsiniz. Bunda hiçbir şey yok. Bu olay benim canımı yakıyor ama biliyorum ki sen çok güzel kapılar açacaksın. Senden gelen kabulüm demek. O kadar kıymetli bir enerji oluşturacak ki buna emin olun. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Bugün fazla konuşmuş olabilirim. Affola. Ama eminim bir kişinin bile ihtiyacı varsa bu bilgilere ona gitmiştir. Katkısı bol olsun hepimize. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.